Arkadaşlar merhaba. on üç Nisan iki bin yirmi iki Çarşamba akşamı Keeneland'deyiz, Amerika'dayız. Amerika'da Keeneland serisi yine başladı. Hafta sonuna kadar. Artık Gulfstream Park bitti biliyorsunuz. Keeneland var Amerika'da. Bugün normalde sekiz koşu bir program var ama yedi koşu var bize yansıyan tarafıyla. Bir adet koşu çimde, diğerleri e, kum pistte. Evet, birinci koşu maiden satış koşusu olarak başlıyor. Birinciye yirmi dört bin beş yüz yetmiş dolar ikramiye var.
Bunun ismi ne?
üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metre kum piste çıkacaklar burada.
Propan bugün bir video çekmiş.
Evet, burada e, arkadaşlar e, şöyle bir durum var şimdi. on bir tane safkan içerisinde e, sekiz numaralı Nepotizm e, Luis e, Saez'le burada e, çok şanslı arkadaşlar.
Roblox'ta.
E, çalışmaları da gayet iyi.
Ne yazıyor?
E, burada bu bir aksilik olmazsa bu safkanın bu yarışı kazanacağını düşünüyoruz. Yedili plase oynayan e, arkadaşlarımız için e, rahatlıkla bu e, safkanı
Hayır, pandayı. Roblox.
banko olarak önerebiliriz. Şimdi arkasından kimler gelir? Bahis için tabii burada e, baktığımız zaman on numaralı Brown Delivers Flavien Prat'la bu safkan da e, Flavien Prat'la meydandan çıkabilir e, arkadaşlar. E, dört numaralı Tolkien diyoruz Rafael Bejarano'yla. E, bu Rafael Bejarano olsun, e, Benjamin Hernandez, e, bu Brian Joseph, özür dilerim, Brian Joseph Hernandez e, gibi e, jokeylerde e, bu burada yani Keeneland'de e, başarılı koşular yapıp zaman zaman koşu kazanıyorlar. Onu da söyleyeyim size. Dikkat etmek lazım. Yani dört numaralı Tolkien, Rafael Bejarano oynadık ve son olarak da üç numaralı Tricolor, e, Tyler Gaffalione ile burada e, bir şekilde ses çıkartabilir. Yani burası sekiz, e, alternatif banko demiyoruz buraya çünkü e, yedili plase için zaten banko. Ama e, bahisler içerisinde on, dört ve üç numaralı safkanlarında e, mutlaka e, değerlendirmesi lazım. Günün sürprizini de yedi numaralı Big Pepper yapabilir. Bu safkana da burada e, dikkat etmek e, gerekiyor arkadaşlar. Evet, e, böylece e, arkadaşlar e, bu videomuz premium üyelere özel devamı. E, bu videomuzun devamını izlemek istiyorsanız premium üye olmanız gerekiyor. Bunun için de yapmanız gereken şey e, bu bilgisayarlardan girip herhangi bir videomuzun altındaki katıl butonunu tıklıyorsunuz. E, burada e, katıl butonundan premium ödemeyi aldığınız zaman, yaptığınız zaman otomatikman e, buradaki premium üyelerimize özel videoları rahatlıkla izleyebiliyorsunuz. Amerika'da herhangi bir geri adım atmamız yok arkadaşlar. Zaten öyle bir şey olmayacak. Yani bütün Amerika koçları bundan sonra premium üyelerimize özel.
Artı e, İzmir, Bursa, Ankara, İstanbul ve Adana e, koşularımızda e, burada tabii ki e, yine premium üyelerimize özel olarak e, videolarımızı izleyebilecekler. Evet arkadaşlar, e, ümit ediyoruz ki birçok arkadaşımız, e, ilgilenen arkadaşımız zaman içerisinde premium üye olacaktır diye düşünüyoruz. Zaten olan arkadaşlarımız var, her gün e, eklenen arkadaşlarımız var. E, buraya inşallah sizin de görmek nasip olsun diyelim. E, herkese iyi bir çarşamba akşamı diliyoruz arkadaşlar. E, bir sonraki e, videoda tekrar görüşmek üzere. Dediğim gibi diğer yabancı yarışlar, e, onlar e, herhangi bir e, premium üyelik gerektirmiyor. Diğer yabancı yarışları, gündüz yarışlarını yani e, premium üye olmadan da takip edebilirsiniz diyoruz. Evet, Keeneland'le ilgili videomuzun sonuna geldik. Her şey gönlünüze göre olsun. Videonun devamı premium üyelere özel olarak mevcut. Hoşça kalın.